Arkadaşlar merhaba. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir İngilizce gramer konusuyla beraberiz. Bugünkü konumuz The imperatives, yani İngilizce'de emir cümleleri. Bu dersimizde emir cümleleri nerede kullanılır ve emir cümlelerinin emir cümlelerinin yapısı nasıldır? Ondan sonra da konunun daha iyi anlaşılması için değişik alıştırmalarla dersimize devam edeceğiz. Önce isterseniz emir cümleleri nerede kullanılır oradan başlayalım. Use dedik. We use imperatives to give orders, instructions or commands. Yani arkadaşlar emir cümlelerini biz direktif vermek, emir vermek ve e, bir şeyi tarif etmekte kullanılır. Sınıflarda en çok karşılaştığımız öğretmenlerimizin bize e, vermiş olduğu en çok kullandığı emir cümleleri bakın siz de hemen hatırlayacaksınız. Sit down, stand up. Değil mi? En çok kullanılan emir cümleleri bunlardır. Sit down, stand up. Bunlar birer emir cümlesidir. Turn left ayrı bir emir cümlesi. Don't touch. Bu da ayrı bir emir cümlesi. Peki arkadaşlar, bu emir cümlelerinin yapısı nasıldır? Evet, önce emir cümlelerini ikiye ayırıyoruz. Affirmative yani pozitif emir cümleleri, olumlu emir cümleleri, negatif yani olumsuz emir cümleleri. Bakın affirmative e, olumlu emir cümlelerinin yapısı şudur. Base form of the verbs dedik. Yani fiilin yalın halini kullanıyoruz. Fiilin yalın haliyle başlıyoruz. Veya buraya parantez içerisinde de belirttik arkadaşlar. Fiilin infinitif hali. Şöyle de diyebilirsiniz. Biz buna you form diyebiliriz. Yani you öznesi ile fiilin çekimini nasıl yapıyorsam emir cümlelerinde, olumlu emir cümlelerinde de veya bütün emir cümlelerinde de fiili öyle kullanıyorum. Fiil herhangi bir ek almıyor. Ekten kastımız nedir? Ing ya da S, E S, I E S takıları gibi ekler almıyor. Burada olduğu gibi bakın sit down, stand up. Fiil yalın halde. Evet arkadaşlar, negatif emir cümleleri ise başına don't ya da never alıyor. Ondan sonra yine aynı şekilde base form of the verbs diyoruz. Yine fiilin yalın haliyle devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi bu birkaç tane örnek verelim konunun daha iyi anlaşılması için.
Evet. Ne diyor bu alıştırmada bakın. Fill in the blanks. Always, do, don't, never. Şimdi soru kökünde always ve do var. Bunları nerede kullanıyoruz? Arkadaşlar bunları biz olumlu emir cümlelerinde, yani affirmative olum, e, e, emir cümlelerinde kullanıyoruz. Ve bunları kullandığımız zaman vurguyu artırmış oluyoruz arkadaşlar. Kullanmasak bir şey olmaz. Ama kullandığımız zaman emir cümlesinin vurgusu artmış olur. Diğer ikisini zaten biliyorsunuz. Az önce işledik. Don't, never olumsuz emir cümlelerinde kullanıyoruz. Evet, birinci alıştırmayı beraber yapalım. Turn off the lights when you leave your room. Evet. Turn off the lights when you leave your room. Odayı çıktığın, odadan ayrıldığınız zaman lambaları kapat. Bu bir olumlu emir cümlesi arkadaşlar. Biz buna ne diyebiliriz? Always. Always turn off the lights when you leave your room. Obey the rules. Obey uymak demek arkadaşlar. Obey the rules, kurallara uyunuz. Bu da bir emir cümlesidir. Always'i kullanmıştım. İsterseniz burada do kullanayım. Do obey the rules. Evet, üç ile devam edeyim. Remember to lock the door before you leave. Ayrılmadan önce, çıkmadan önce kapıyı kapat. Bu da yine bir olumlu emir cümlesidir arkadaşlar. Buraya da always diyelim. Okay. The last one. Four. Use mobile phone during the lesson. Sınıflarda e, mobil telefon kullanmak yasak arkadaşlar. Dolayısıyla bu bir olumsuz emir cümlesi. Ne demem gerekiyor? Never ya da don't. Never. Use mobile phone during the lesson. Evet arkadaşlar. Şimdi başka bir soru tipiyle dersimize devam edelim. Bakın burada daha değişik bir soru şekli var arkadaşlar. Şimdi bu sorulara nasıl yaklaşılır? Hangi stratejiyi izlememiz lazım? Ondan da bahsedelim. Önce soruyu bir okuyalım. Ne istiyor bizden? Write sentences in imperative form using don't, always, never. Bunları kullanarak arkadaşlar olumsuz e, emir cümlesi yapmam gerekiyor.
Bu tip sorularda her zaman şuna dikkat edin. İlla birinciden başlamak zorunda değilsiniz. bir, iki, üç, dört diye sıralamayı takip etmek zorunda değilsiniz. Size göre en kolay olan hangisiyse ondan başlayın. Önce size göre en kolay olanları, ondan sonra da diğerlerini tahmin yoluyla doğru cevabı bulmaya çalışın. Mesela bu soruya baktığımız zaman arkadaşlar ben hemen baktığım şöyle gözüme bir park, bir de bu park geldi. Dedim herhalde bu ikisi birbiriyle alakalı. Park your car in a non-parking area. Evet. Non-parking area park edilmez yer demek arkadaşlar. Dolayısıyla nedir? Olumsuz emir cümlesi kurmam lazım burada. Don't park your car in a non-parking area ya da never. Never park your car in a non-parking area. Area. Okay. Olumsuz emir cümlesi kurmuş oldum. Peki bir tane daha yapalım arkadaşlar. Hemen şöyle bir bakıyorum. Yine listen to var ve teacher var. Bakın bu da büyük ihtimalle ikisi beraber gidiyor. Listen to your teacher carefully. Evet, öğretmenlerimizi dikkat etmemiz lazım. Bu videoda da sizin dikkatle dinlediğiniz gibi. Bu bir olumlu emir cümlesi arkadaşlar. Dolayısıyla isterseniz do koyun başına, isterseniz always koyun. İsterseniz do koyalım. Do listen to your teacher. Teacher carefully. Evet arkadaşlar, diğer cümleleri sizden bekliyorum. Lütfen cümleleri kurun ve yorumlar bölümüne cevaplarınızı yazın. Bir sefer bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Take a good care. See you later. See you next time. Bye.